Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geldik bugün sizlerle dedenin yanına Gates of Olympus oynayıp bu inatçı ihtiyara vurgun yapmaya geldik dostlar. on bin lirada bir bakiyem var. Umarım bu bakiyeyle sağlam bir vurgun yaparım. Sizlere de seyir zevki yüksek, eğlenceli bir oyun izletirim diyorum. Arkadaşlar bugün de şansımı Sahabet'ten yana kullanıyorum. Yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadan gönül rahatlığıyla oynadığım bir site. Linkini de yorumlar kısmına sabitledim. Dileyen arkadaşlarım oradan girip kendileri de detaylı incelemesini yapabilirler. Ben de buradan vurgunumu yaparsam yorum yapan arkadaşlar arasında yapacağım çekilişle de en az iki kişiye güzel bir harçlık göndereceğim. Kanalıma da abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Hemen şöyle bin sekiz yüzlükte bir satın almayla kendime bol şans, sizlere de eğlenceli seyirler dileyerek oynama başlıyorum. Gönder gelsin lan dede. Hadi bakalım yap burada güzel bir şekil. Hadi oğlum. Güzel başlayalım. Çarpanlarla başlayalım. Kombolarla başlayalım lan. Patlayan yerleri boş geçme aslanım. Lan sınırda bırakma oğlum ya. Hadi lan boş geçtin dört spini. Attı güzel sekiz çarpan attı. Hadi devamı gelsin bunların. Bir de şu sınırda bırakma olayından vazgeçsen. Mavilere bak, kırmızılara bak. Hadi be oğlum gönder, bir mor eksik. Mor gönder bak ya lan. sekiz çarpan attı öyle durdu. Canımızı sıkarak başladı oyuna ya. Al yine sınırda abi morlar. Bir kere patladı ya. Bir kere şerefsiz ya. Hadi lan buraya çarpan at. Lan buraya at çarpan. Bak ya şerefsiz patlayan yere gelince de çarpan atmıyor ya. Lan gönder şu gönderdi be. Güzel. Güzel oldu burası işte. Var mı daha devamı? Hadi oğlum. Çarpanı büyüt, o da güzel oldu be. Tek spinde abi. Tam aldı vermeyecek derken tek spinde artıya geçirdi bizi. Güzel. Zarar etmiştik dedim. Kayıpla başlamayı göze almışım ama dede son anda verdi bakalım. Şimdi çarpan kum saatleri geldi oğlum. Lan at güzel bir artıya geçelim be. At at be at. Kasa ikiye katlardık. Şurada da çarpan atsaydı ama olmadı, olsun. Arkadaşlar şöyle artacağım ben ufaktan iki dört yüz. Gönder gelsin bakalım. Ah ah o son spini de atsaydın çok daha tatlı olurdu ama. Hadi orada vermediğinin fazlasını buralarda ver oğlum. Yakaladık iki çarpan. Büyüt oğlum çarpanı. Büyüttü. O da uf güzel. dokuz çarpan ilk spinde. Harikasın lan. Güzel başladın aman dedim, güzel de devam et. Var mı devamı? Var oğlum var. Hadi bakayım. Yeşil de geliyor. Çarpanımızı yakaladık. Şimdi gönder sarı. Sarı da iner buraya. İner mi o sarı? İndi. Çarpanla beraber. dört çarpanımız var. Hadi bak kupalarda geldi. Efsanesinden mavi de ver. Ver mavi, verme de olsun abi. Güzel oldu burası. on üç çarpanımız var. Daha on üç spinimiz var. Bahsin yarısını geçtik. Hadi lan durma dedim. Bu başlangıca daha güzel şeyler yakışır. Kum saati, taclı patlamalar yakışır buraya. Hadi bakayım üç çarpan daha. Uzatır mı acaba komboyu? Uzat lan mora bak ya. İndir şu moru be.
İndir aslanım şu moru indir, ne var? Hadi lan kum saati çarpan bu. Güzelsin lan. Lan bir de uzatma gelir mi? Bir de artı beş gelir mi? Gelmedi olsun abi. on dokuz çarpanımız var. dokuz spin var. Artıya geçtik. Şimdi ne alırsak o da o kar. Hadi bakayım. Hadi lan taclara bak be. Gönder oğlum gönder. Bir de tacı patlatsan çarpanlar güzelken. Lan kırmızı geldi. Güzel. Güzel abi. Çarpanımız da var. Hadi bakalım. yirmi iki çarpan oldu. Gönder aslanım. beş spin var daha. Şu yirmi iki çarpanın bir de hakkını verirsen güzelinden bir komboyla. Lan hadi be. Mavi mor indir oğlum. Çarpan indir şimdi. Çarpan indir, bin daha koyalım şuraya. Lan hadi lan dede. yirmi iki çarpan var. Kaldır elini güzelsin. Of ya of, şu yüzükleri sınırda bırakmasan ne var? Şu yüzükler sınırda kalmasa ne var ya? yirmi dört çarpanı patlatamadık. Neyse son spin. Lan buraya mor yeşil iner mi? Yeşil iner mi oğlum? İnmedi olsun abi. Artıdayız. iki dört yüzden devam edelim. Güzel aldık iki dört yüzde. Dede iki oyunda artı eksiye düşürmedi. Böyle üste verdikten sonra çok da fazla artmak istemiyorum. Çünkü alabilir bu fırıldak verdikten sonra. Verirse abi iki bin dört yüzden de ala ala gideriz. iki bin dört yüzden vurgun yapana kadar oynadığımı bilirim ben bu oyunda. Hadi bakayım. Hadi oğlum hadi. At şimdi çarpanı. Kum saati geliyor mu? Lan çarpanı da at be. Kum saati de geldi. Lan kaldır belini adam. Kaldır belini adam be. Ah ah bunları oraya atacaktın. Ah o kombonun olduğu yere atacaktın bunları. Bak almak istediği zaman da şerefsiz ne patlarsa patlasın. Çarpan atmıyor, sonra da patlatmıyor. Bak sekiz çarpan. Yani bunlar vardı az önce o güzel kombonun olduğu yerde niye atmadım bunları? Yani verdiğinin hepsini tek bir anda geri alıyor ya. Böyle şerefsiz. Hadi oğlum kaldırsana elini be adam. Allah senin cezanı vermesin ya. Al attı bakın sekiz çarpan güzel. on beş çarpanımız var. Lan şu üç spinde bari güzel bir combo yap be. Güzel bir combo yap, şu zararımız azalsın lan. Bak ya on birin de altına bırakacak bizi. Kupalara bak lan. Al. Verdiklerinin fazlasıyla aldı. Şimdi vermediği yerden sonra artarım abi ben bu adama. üç iki yüz gönder gelsin bakayım. Hadi oğlum. Burayı boş geçtin. Bütün verdiklerini alarak boş geçtin hem de. Şimdi artık ödeme zamanından. Bak orospu çocuğuna ya. Patlayan yere gelince duruyor amına koduğum pici. Patlamayınca çarpanı yağdırıyor ya. Bak hiç. Lan hadi lan.
Bak orospu çocuğuna bak. Yeter bu kadar. Yeter ha, yedi çarpan. Devam etsin lan biraz şura. Sarı düşer mi acaba? Düşmedi. Hadi bakalım hadi. Lan çarpanı gönder şuraya be. Gönder çarpanı lan, Allah'ım gönderdi. Ah ah, maviyle taç ne var şurada devam etse. Yarası çıktı daha. on yedi çarpanımız var artık. Çarpan güzel iş ki. Güzel patlamalar olsun oğlum. Lan ne yüzük patlatıyorsun, ne kum saati patlatıyorsun. Tacı zaten hiç söylemiyorum bile. altı çarpan var. Bak sınırda bırakıyor orospu çocuğu. Ananı avradını senin. yirmi üç çarpan var. Patlat artık, patlat. Gönder şuraya çarpanları. Hadi lan. Yeşil de gelir buraya. Lan kaldırsana elini be. Senin ananı kim ya? Atsa artıya geçeceğiz, atmıyor. Orospu çocuğusun lan. Orospu çocuğu. Kasayı ikiye bölüyorum. dört iki yüz. Gönder gelsin. Gönder oğlum, gönder. Lan hadi çarpanla başlayalım be artık. Başlayalım güzel bir çarpanla. Yüzükleri de verdi, çarpanımız da verdi. Var mı daha devamı? Güzel. İndir sarıları yeşili. Çarpan da olur, o da güzel. Hadi bakın bu, bu başlangıç güzel oldu. Hadi şu dört bin iki yüzde güzel bir öde artıya geçelim be. Güzel başla, kötü devam etme oğlum. Güzel başla, daha güzel devam et. Hadi lan. on çarpan yakaladık oğlum. Yakaladık on çarpan. Hadi yeşiller morlar. İnsin oğlum, insin. Var mı daha devamı? Çarpan o da geldi, güzel be. Harika, yirmi bir çarpan. Müthişsin oğlum. Artıya geçtik. Kafadan geçtik artıya. Hadi lan burada çok güzel ödeme alıp kaçıp gidebiliriz. Gönder oğlum. Gönder aslanım, gönder. Hadi lan. Çarpanlar biriksin. Satın almamız da güzel. Çarpanımız da güzel. Spin sayımız da güzel. Boş geçme aslanım. Boş geçme oğlum. Boş geçme. Gönder lan. Lan hadi tacı burada patlatsan ne tatlı olur. Yüzük gönder. Çarpan gönder oğlum. Hadi lan. Lan kaldır elini be adam. Lan hadi şimdi kaldır şu elini be. Kaldır adamı. Allah belanı versin. Allah belanı versin senin. Kaldırsa dört beş bin lira koyacağız. Hadi burayı iyi oldu. Çarpanımız var. Mor düşür. Mor düşür. Düştü lan yeşil. Lan hadi mor düşsün. Mor da gelsin lan şuraya. Lan bir tane de mor indir. Bak ya şerefsize bak, o moru düşmüyor ya. otuz çarpan oldu. O moru düşmedi ki combo devam etsin. Lan hadi yedi spin var ama daha. Lan dede hadi oğlum, burada çok güzel ödeme yapabilirsin lan. Kesme lan, kesme, beş çarpan. Lan yeşil meşil değil oğlum. Taç patlat, kum saati patlat ya. otuz beş çarpan. Buranın hakkı çok daha güzel lan olur burada. Hadi lan. İndiriyor çarpanı. İyi, fena değil. Mor da patladı. Hadi bakalım. otuz sekiz çarpan.
Oğlum hadi ya. Hadi ya. Para verecek bir şey patlat şurada artık be. Lan son spinde kaldırır mısın elini? De devam edecek bir şey yok abi. Combo olacak bir şey yok orada. Olsun, güzel aldık. Fena değil. Abi bu ödemenin üstüne hemen bir düşme yapmak lazım. Pezevenk verdiği yerden sonra alabiliyor biliyorsunuz. iki dört yüze hemen çekiyorum kasayı. Burada vermezse yine artarak gideriz. Ver gelsin bakalım. Güzel lan, iki çarpan aldık. Çarpanla başladık en azından. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Lan boş geçme. Bak. Az önce verdi ya, biliyorum ya, huyunu biliyorum bunun ya. Gönder lan, şaşırt bizi, vererek şaşırt. dokuz çarpan oldu. Yap ödemeni. Yap oğlum, küçük büyük deme, yağdır çarpanları. Kupa geldi güzel, mavi düşersin. Mavi de düştü, çok güzel. Bir tane yeşil de eksik. Bir tane eksik, yeşil yeşil de geldi. Çarpanla birlikte geldi. Çok güzelsin lan dede. Verecek olduktan sonra sen iki bin dört yüze de verirsin. Hadi bakalım. on sekiz çarpan. on spinimiz var. Kupalara çarpanımız da var. Güzel lan. İndir lan, indir. İndir aslanım benim, indir. yirmi iki çarpan oldu. Artıya geçtik. Hadi bakalım. Ne verirsen o kar. Daha dokuz spin var. Tacı patlat artık be. O tacı bekliyoruz. Hadi lan dede. Lan kum saatleriyle tacı macı be, onları patlat oğlum. Onları bekliyoruz ya. Çarpan geldi ama çarp lan, hadi lan. Şu çarpanı yeme, araya verme lan. Burada yüzük düşer herhalde. Düştü lan yüzük sonunda be. İndir oğlum, indir oğlum, indir, indir. Harikasın. on bir çarpan geldi. Gönder oğlum kum saatleri lan be. Lan ah ah be. Düş şu kum saatini de ama burada güzel abi. Burada güzel. İki katını geçtik. Daha dört spin var. otuz beş çarpan. Hadi oğlum. Aslansın dedim. Yüzükle çarpanı indiriyor musun? Şimdi çarpanı at. At iki bin daha koyalım. Lan indir be adam. İndir. Ne var yani indirsen. Geldi buraya geldi. Bu da olur. Bu da olur. Hadi bakayım. Gayet güzel abi. Gayet güzel oldu. üç katına yaklaştık bahsin. Son spine çarpanını attı güzel. Lan kum saati düş lan. Hadi oğlum. İki tane kum saati. İki tane kum saati. Lan bir tane yeşil düş önce. Yeşil geldi güzel. Lan yüzük eksik. Bir tane eksik yüzük. Lan bir tane yüzük atsa. Bir yüzük iki kum saatiyle olay bitecek şurada ya. Bir yüzükle iki de kum saatiyle olay bitiririz ama. Arkadaşlar ne yapalım? Dede veriyor iki bin dört yüzden arkadaşlar. iki bin dört yüzden devam edelim ya. Gönder gelsin lan. Hadi bakalım.
Ah ah. Orada bir yüzük atsa. Lan güzel yüzük burada geliyor. Güzelsin lan güzel. Of be, on tane yüzük çarpan. Büyüdü lan büyüdü, dokuz çarpan. Ah ah. Az önce şu yüzüğü az önce atsa, ardındaki de kum saati atsa kaçıp gittiydik o kadar çarpana. Var ya uçururduk kasayı da. Burada daha fazlası olacak oğlum hadi. Gönder lan gönder. Sen burada daha fazlasını yapacaksın. Hadi bakayım. Orada yirmi beş yirmi altı bin lira gelirdi kasa. İyi ki de vermedi diyelim. Daha fazlasını aldık diyelim. Hadi oğlum. Gönder çarpanı. Gönder çarpanı. Çarpan gönder aslanım. Kaldır şu elini. Hadi artık dedim, nazlanma. Lan indir iki tane yüzük bir daha. Lan hadi lan çarpan bura çok güzel oldu dede. Lan atsana lan atsana lan at. Az önce atsana çarpanı. Hadi oğlum kaldır. Kırmızı geliyor. Kaldır elini artık. Çok boş geçiyorsun. Lan çok boş geçiyorsun ya. on bir çarpan geldi duruyorsun oğlum. Hadi lan. Hadi çarpan gönder. Dede hadi ya, on bir çarpanı verdin. Ardını koy veriyorsun ya. Lan nerede bu çarpanlar? Hadi lan artık. Se- Bak ya pezevenk bak izliyor ya. Lan kaldı, kaldırdı sonunda be. Hadi kupa da geldi. Güzelsin lan. Var mı daha devamı? İyi bakayım hadi. on iki çarpan. Burada da artıya geçtik. Burada da beş spin var. Daha da gelebilir abi. Sarılar maviler. Daha da gelebilir. Hadi bakayım. iki çarpan daha geldi. Var mı? Var mı devamı? Güzel. Çarpanımız güzel oldu. on sekiz çarpan abi. bin lira da buradan. dokuz yüz yirmi sekiz. Hadi bakayım. Artıya geçiyoruz. Güzel geçiyoruz artıya. Lan son iki spinde taclı maclı güzel bir combo bekliyorum artık ya. Lan taclar, kum saatleri her şeyi sınırda bıraktı ama olsun. Arkadaşlar ne yapalım? Artacağım lan, artarak gideceğim böyle. Biraz bir üç iki yüz yapacağım. iki dört yüzden alıyoruz ama istediğimiz kadar değil. Daha yüksekten bir zorlayalım bakalım. Gönder gelsin lan. Hadi oğlum. Arttık diye kesme çarpanlarını. Var mı büyük çarpanın? Lan şu yüzükler. Çok seviyorsunuz da bırakmayı bunları. Güzel üç çarpan kırmızımızı aldık. Çarpanımızı da aldık. Hadi bakayım. Boş geçmesin. iki üç abi ilk spinlerde boş geçmesi çok önemli. Hadi bakalım güzel üç çarpan daha. Gönder maviyi. Gönderdi. Güzelsin oğlum. Çarpanı büyütür müsün lan dedi. Çarpanı da büyüt lan. Şöyle on spinden sonra on ta- güzel. on çarpan diyecektim. Tam on çarpandan sonra artık güzel komboları bekliyor olacağız. Çarpan güzel olmuş oluyor çünkü.
Hadi oğlum. Hadi lan. At aslanım at. Mavi bir tane eksik. Güzel, o geldi mavi. Kupayı çarpanı sarı bir tane eksik. Lan her şeyi sınırda bırakmaya başlama oğlum ha. Hadi bakalım hadi. Kupa gelir abi buraya. Kupa gelir buraya. Güzel. Çarpanımız var. Sarıyı da düşer mi düşmedi olsun. on iki çarpanımız oldu. Aslında yarısı çıktı sayılır. Lan durma oğlum. Mavi değil ya. Aa bak yedik artık. Ha bir mavi patlatıp duruyorsun. En ucuzunu patlatıyor bize. Niye şu kum saatleri yüzükler gelmez? Hadi lan kupa geliyor. İndir kupayı. İndir lan kupayı. Hadi bakayım. Şimdi sarı. Sarı düşer mi düşmedi olsun. Bura fena olmadı. yirmi üç çarpan bura güzel oldu abi. En azından bahis çıktı, artıya geçtik burada da. Son spin'e de verir misin biraz daha? Hadi oğlum hadi. Kaldır elini. Kaldır elini lan. Lan gönder şu maviyi be. Gönder şu maviyi. Ama olsun abi, bin lira da buradan kıyar koyduk. Devam abi. Devam edelim bu adama. üç bin iki yüzden devam edelim. Gönder gelsin. Lan dedi düşer misin şöyle mavi renklisinden, kırmızı renklisinden çarpanlarını. Hele kırmızı renkli bir çarpan düşse ne tatlı olur. Büyüt lan buraya şey. Büyük bir çarpan at oğlum. Hadi lan dört çarpan güzel. Yüzük gelir mi? Uf be, on tane yüzük. Çarpan da büyür mü? Büyüdü lan, çarpan da büyüdü. Güzel bir başlangıç. Hadi bakalım on çarpanla başladık. on çarpanda mavi renkli bir çarpan oluyor zaten. Hadi bakayım. Gönder aslanım lan hadi. Ver lan çarpan taclarla beraber ver artık. Kaldırsan oğlum, durma lan. Durma, şunu yapmışsın. Hadi oğlum. Bir şey yapıyorsun, tam yap lan, tam yap. Hadi dört çarpan daha. Yeşil düş. Düş oğlum o yeşil. Harikasın lan. Harikasın. Çok güzelsin. on yedi çarpanımız oldu. Artıya da geçtik. Hadi bakalım lan. Daha dokuz spin var. Lan patlar mı burası lan? Hadi oğlum. Hadi oğlum hadi lan. Hadi üç çarpan daha. Ama mavi hariç bir şey patlat lan. Yüzükleri patlat. Kum saati diyoruz bak, tacı patlatmıyorsun zaten. Hadi lan. Hadi oğlum be, durma. yirmi çarpanı patlatıver lan artık ya. Lan bir basalım, müdahale yok. Yüzükler yine sınırda kaldı abi. Kupa oh be. Son spinde aldık biraz daha. Var mı daha devamı? Harikasın oğlum. Harikasın. Gönder bakalım. Of. üç bin iki yüzden güzel alıyoruz. üç bin iki yüzden devam. Gönder gelsin bakayım.
Eğer burada vermezse o zaman daha yüksek bir satın alma yaparız. Hadi bakalım. Lan güzel patladı. Güzel de bir çarpan at, çarpanla başlayalım be. Hadi oğlum. Bir tane mor eksik. Gelmedi bak. Sakın alma moduna gireyim deme. Kaldır elini. Kum saatleri şimdi geliyor. Çarpan gelmiyor ama bakar mısın ya? Lan kaldır o elini oğlum be. O kadar büyük çarpanlar varken kum saatlerini atmadı. Burada atıyor. Attığı yerde çarpan atmıyor. Hadi bakayım. Neyse şimdiye kadar güzel verdin. Eğer vermezsen de nazarlık olsun diyelim. Ama sen yine de ver. üç çarpan. İndir yeşilleri. Güzel. Yüzüklerle beraber indi. Çok güzel be. Çarpanı büyütür müsün oğlum burada? Çarpanı büyüt lan dede buraya. Olsun abi olsun hadi bak. Fena değil. Gönder oğlum. Gönder lan. Gönder. Güzel bir combo yap. Lan nasıl patlamadı o maviler? Mavi patlasa var ya. Enteresan bir combo olacak orası. Hadi lan oğlum. Lan aslanım hadi kupa da geliyor. Çarpan kaldır elini. Lan dede kaldır şuraya elini be. Kaldır elini be adam. Bak ya al. Combo bitiyor, çarpan atıyor. Pezevenge bak ya. Fıstık gibi kombon olduğu yere atmıyor, buraya atıyor. Hadi bakayım hadi yine dokuz çarpanımız var. Lan son iki spinde yapar mısın güzel bir şekil? Lan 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 lan. Gelecek bir şey yok. Patlattığı yerde combo olma durumu yok. Combo olacak yeri boş geçiyor. Patlatmıyor yine. Bir tane eksik bırakıyor. Hadi bakayım üç bin iki yüzden sonra artalım bir dört iki yüz yapalım o zaman. Ver gelsin bakayım. Artık biraz daha yükselelim. Büyük vurgun kovalayalım bu adama. Gönder gelsin. Hadi oğlum. Ver şu çarpanı ver. Satın almayı arttırdık diye durma. Allah belanı versin. Taclara bak. Al. yüz çarpan patladı lan. yüz çarpan. Dur gönder oğlum. Gönder lan. Koyacağız oğlum koyacağız. Bugün büyük vurgun. Bugün büyük vurgun var. Hadi lan yüz çarpan. Aldık lan yüz çarpanı. Hadi lan dede. Hadi oğlum on spinimiz var daha. Gözünü seveyim şuraya gönder. yüz çarpan araya verme. Lan patlasın çok güzel. Maviler geldi. Yüzükler taclar. İndir lan. İndir lan şu tacı. Lan hiçbir yerde indirmedin. Burada indir tacı be. Burada bir taçla patlatsan kırk bin yapar. kırk iki bin yapar. Hadi oğlum. Hadi oğlum güzel bir combo. Ver oğlum lan durma lan. yüz beş çarpanımız var. Gözünü seveyim gönder. Patladı maviler. Var mı devamı daha? Var mı lan? Hadi lan hadi. Lan kaç çarpanımız oldu? yüz on bir çarpan oldu lan burası. Hadi lan dede. altı spin var. Gözünü seveyim. Güzel bir şeyler patlasın lan. iki çarpan at fark etmez. Güzel bir şeyler patlat lan. Lan hadi Allah'ın cezası hadi. Hadi oğlum. Hadi lan.
Kaldır şu elini lan. Orospu çocuğu patlat lan. Bak ya son spin. Hadi. Vermedi. Arkadaşlar yok abi, bu yüz çarpana bile daha sonra bu kadar veriyorsa daha sonra alma moduna girer bu pezevenk arkadaşlar. Hiç şansımı zorlamak istemiyorum bu yüz çarpanın üstüne. Bu oyunumu burada bitiriyorum. Buradan da yapacağım çekilişte iki arkadaşlar güzel bir harçlık göndereceğim. Kanalıma da abone olup bildirimleri sesini açarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.